Hattat üç bin altmış beş B, e, İngiliz Perkins motoru var. altmış sekiz beygir, iki yüz seksen Newton metre torku bin dört yüz devir bölü dakikada üretebiliyor. Turbo intercooler var. E, yetmiş dört litre yakıt kapasitesine sahip. Arka hidrolik kaldırma kapasitesi üç bin kilogram. Çift devir kuyruk mili var. beş yüz kırk beş yüz kırk Eco. E, disk fren. Traktöre şöyle yakından bakmaya devam edelim arkadaşlar. on iki ileri on iki geri şanzımana sahip. Arka tarafına yakından bir göz atalım. Şimdi arka tarafına doğru baktığımızda normal çeki ve pehlivan çeki var. Asansör, e, çeki sistemi de, e, mevcut. Şu çeki sistemi normal çeki bayağı sağlam. Herhangi bir kırılacak bir yapıda değil. E, ayarlama kolları iki tarafta da verilmiş. Sağ tarafta ve sol tarafta. Arka aydınlatma lambası Serco'nun. Yine arka stop lambaları bu şekilde. Gömme değil, dışarı doğru tasarlanmış. Kırmızı olan kısım saç, siyah olan kısım, e, plastik. Yakıt deposu burada. Yine bunun da aynı şekilde üç bin kilogram kaldırma kapasitesi olduğu için yardımcı ek pistonları mevcut. Sol tarafta ve sağ tarafta. dört noktalı askı sistemi var. Bunun da hassasiyetin en fazla olduğu nokta aşağıdaki delik arkadaşlar. Ee, toplamda dört adet hidrolik valve çıkış yeri var. Şöyle traktöre yakından bir göz atalım. Lastikler üzerindeki Petlas marka. Lastik ebatı ise üç yüz seksen yetmiş yirmi dört. Arka lastiğin ağırlık demirleri otuz kilogramdan iki adet bu tarafta var. Yani altmış kilogram burada, altmış kilogram da sağ taraftaki jantta olmak üzere yüz yirmi kilogram arka lastik ağırlığına sahip. Ee, yine yakıt deposu bu tarafta da var. Merdivenin altına konumlandırılmış. Hemen şurada bir basamak var. Bu rahat iniş çıkış sağlayabilmek için. Ön lastik ebatına bakalım. Bu da yine aynı şekilde Petlas'ın. Ön lastik ebatı da iki yüz seksen yetmiş on altı Petlas'ın. Burada hemen bir de-, detay dikkatimi çekiyor arkadaşlar. Sibob'un şurada bir metal, e, koruyucu yeri var. Bunu Hattat bütün traktörlerinde kullanılıyor. Bu güzel bir özellik. Sibob'un kırılıp tekerin patlamaması için. İngiliz Perkins motorlu dedik. Önünde yirmi iki kilogramdan toplamda iki, dört, altı, sekiz adet yirmi iki kilogramdan ön ağırlığa sahip. Ee, bu tasarım Hattat'ın yeni tasarımı arkadaşlar. Bu tasarım güzel. Bunun üzerine biraz daha eklenerek bu tasarım iyileştirilerek devam ettirilebilir. Şimdi traktöre baktığımız zaman havalandırma paneli sıkça kullanılmış. Ee, bu havalandırma paneli bütün traktörler artık yeni modellerinde kullanmaya başladı arkadaşlar. Sol tarafında, önünde, e, yukarı tarafta, sağ tarafta güzel, hoş bir tasarımı var. Amblemi de hemen burada ortada konumlandırılmış. Güvenlik Ropes demiri Burada hemen şurada bir tane taşıma kutusu var. Bu plastik arkadaşlar ama metal bir görüntüye sahip, küçük. Bu biraz daha büyütülebilir. Şimdi egzoz bu şekilde koruması var. Ee, yan sinyal lambaları bu şekilde, herhangi bir şey takıldığında kırılmaması için bu şekilde ileri geri yapabiliyor. Kaldırabilir misin kaputu? Şimdi arkadaşımız kaputu kaldırsın, bize yardımcı olsun. Şimdi kaputu açtığımızda arkadaşlar ilk önce şu yukarıya bakmak istiyorum. Şurada herhangi bir yalıtım göremedim. Ses yalıtımı yok. Ee, baktığımızda ince aküye yer verilmiş. Akü şarteli burada mevcut. Ee, kuru tip hava filtresi var. Mazot soğutucu ve yağ soğutucu burada. Şurada ikisi arkada. Daha sonra radyatör burada. Şu radyatörün önünde bir tane e, toz paneli var. Bu yerinden ayrılabiliyor arkadaşlar, radyatörü tıkamaması için. Şimdi güvenlik rops demiri takıldığı için bunu çıkaramıyoruz ama güvenlik rops demiri kaldırdığımızda bu yerinden ayrılabiliyor. Ee, daha sonra mazot filtresi burada. Şöyle bakmaya devam ediyoruz. Turbo ne tarafta? Ee, antifriz hemen şu ileride. Turbo da turbo burada arkadaşlar. Şarj dinamosu burada. Traktörün kaputu içerisi bu şekilde. Kapatabilir misin? Şimdi üzerine doğru bir geçelim traktörün arkadaşlar. Üzerine doğru baktığımızda geniş bir alan bizi karşılıyor. Gayet geniş bir alana sahip. Şöyle üzerine doğru geçelim. Traktörün yukarı taraftan görüntüsü bu şekilde. Ee, güzel bir görüntüye sahip. Dolgun hatlara sahip. Direksiyona baktığımızda ortasında hemen Hattat'ın amblemi yer alıyor. Ee, dijital bir göstergesi var. Onu da şuradan açalım kontağı. Hatta kontağın yeri de burada. Kontağı da göstermiş olan bakın. Çok hoş, güzel bir e, göstergeye sahip. Burada hararet, yakıt, uyarı, ikaz, bütün göstergeler mevcut. El gazının konumu bu şekilde arkadaşlar. El gazı biraz sert. Hatta bayağı sert. Bu el gazı bu şekilde. Ee, şu sol tarafta ise kısa far, uzun far, sinyal, korna, bunları buradan yönlendirebiliyoruz. Dört çeker tuşu ise burada, dört çekere buradan alıyoruz. Şu tepe lambası. Hatta bakın şöyle yandı. Şu da dörtlü flaşör. Dörtlü flaşörler de bu şekilde göstergede de gösteriyor. Daha sonra sol tarafa doğru baktığımızda debriyaj, askı pedal, yumuşak bir e, pedala sahip arkadaşlar. Debriyajı yumuşak, sert değil. İleri geri mekik kolu sol tarafta hemen elimin altında.
El freni yine sol tarafta koltuğun yanında. Şu ise kuyruk milini harekete geçiriyor. Sol taraf bu şekildeydi. Şimdi sağ tarafa doğru geçelim arkadaşlar. Sağ tarafa doğru baktığımızda ana vites kademesi burada. E, takviye seri sürüngen vitesi de burada. Şimdi arkadaşlar bu yeni tasarımda da önceki iki yüz altmış Gold'lardaki gibi aynı burası. Burası biraz karmaşık. Burası biraz daha sadeleştirilebilir. Ee, örneğin beş yüz kırk Eco ekonomik seçeneği farklı yere alınabilir. Neyse burayı da bir anlatalım. Şimdi burada baktığımız zaman pozisyon ve çeki kolu burada şu iki adet. Onun haricinde arkadaki dört tane hidrolik valve yönlendiren kollar burada. Buradan yönlendiriliyor. beş yüz kırk ve beş yüz kırk ekonomiye buradan alıyoruz. Koltukta yine emniyet kemeri var. Diferansiyel kilidi burada e, tuşlu şekilde verilmiş diferansiyel kilidi. Hemen şurada mandallı bir şekilde liftomatik var. Bunu kapatalım. Vitesler elimin altında arkadaşlar, kullanışlı, konforlu. Aynı şekilde koltuk da e, geniş bir güzel bir alan bizi bekliyor içerisinde. Şimdi traktör hakkında söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Şöyle genel olarak bir gösterelim. Daha sonra Hattat üç bin altmış beş B serisini bitirelim. İngiliz Perkins motorlu demiştik. Bakın hemen şurada amblemi var. Perkins amblemi. Gayet şık, kullanışlı, güzel duruyor. Bahçe traktörü arkadaşlar. Burada hemen yanında yine farklı modeller de var. üç bin seksen B modeli Hattat'ın kontakta yok. Şimdi arkadaşlar Hattat üç bin altmış beş modeli bu şekildeydi. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.